Ve bam bam, geçtiğimiz haftalarda Pentagon Bitcoin üzerine gerçekleşmesi ihtimal bir savaş oyunu üzerine çalıştığı ortaya çıkarken Amerikan Hazine Bakanlığı'ndan Bitcoin ve altcoin'lere yönelik regülasyon dediğimiz o yasal düzenleme sinyali de her zamankinden güçlü şekilde gelirken şimdi de düğmeye basıldı ve çok flash bir gelişme yaşandı dostlar. Bakın, Amerikan ordusu gözünü Bitcoin ve altcoin'lere dikti. İnternet üzerinden gerçekleşen siber suçlar için kripto paralardaki her transferi bundan sonra takip etmeye başlayacaklar. Daha doğrusu bunu istiyorlar, bunu planlıyorlar. Kripto paraların takip edilebilmesi için çeşitli yazılım ve donanım ihtiyacını karşılayacaklar. Bunun da kuşkusuz hem Bitcoin hem de özellikle bazı altcoin'lerin üzerine yükseliş ve düşüş için de çok çok önemli kalıcı etkileri olabilir ve Amerika mevcut finansal sistemdeki gücünü bundan sonra kripto paralarda da gösterecek dostlar. Bakın bunları buraya yazıyorum. Bu da ülkeler arası kripto para polisliği mesleğini de yaygınlaştırabilir. Peki Eren, yani okey, bunlar buraya kadar tamam da küçük yatırımcı olarak bizim acilen yapmamız gereken bir şey var mı? Hangi altcoin'ler çok büyük sıkıntı yaşayabilirler? Özellikle burada ben bazı altcoin isimleri vereceğim size. Bunlarda yatırımınız varsa çok dikkat edin diye bunu söylemek istiyorum. Hem bunları hem de Bitcoin ve bugün en önemli en büyük altcoin'ler bu aralar bugünlerde düşer mi yükselir mi? Buradan girmek mi lazım yoksa zaten girdiysek satıp çıkmak mı lazım? Karımızı almak mı lazım? Bunlara yönelik fikirlerimi de yatırım tavsiyesi vermeden paylaşacağım. Ayrıca dostlar, size süper bir haberim var. Şu zile bastığım an bakın görüyorsunuz, 2-3 gün önce bitirdiğimiz Ledger çekilişini de yeniden başlatmış oluyoruz. Bir önceki ayın çekiliş sonuçları da zaten kanalımda yanılmıyorsam iki önceki videoda var. Fakat şimdi piyasa fiyatı 500-600 lira olan bu Ledger Nano S'ten bir tane daha sizlere hediye edeceğiz. Bunun için de yapmanız gereken tabii ki de çok basit. Aşağıdaki linkten mutlaka formu doldurun. Geçen çekilişte doldurduysanız bu arada yine doldurun. Çünkü bu yeni bir çekiliş dostlar. Bugün başlıyor. Çok yeni bir çekiliş. Kanalıma abone olun, zile dokunun, videolarımı beğenin ve yorumlarınızı mutlaka aşağıya yazın dostlar. Eğer Ledger'dan kazanmak istiyorsanız bu çekilişlere ne kadar çok ilgi gösterirseniz ve katılırsanız da vereceğimiz hediyeler de muhtemelen o oranda artar, büyür, katlanır dostlar. Bu anlamda bana destek vermeniz çok önemli. Şimdi bam bam başlayalım abi. Konu sıcak, çok sıcak. Demin söylediğim olay var. Amerikan ordusu bundan sonra Bitcoin ve altcoin'leri sıkı sıkıya takip etmek istiyor. Kime ve nereye para gidiyor? Suç örgütleri acaba buralardan besleniyorlar mı? Global olarak Amerika'nın istemediği şekilde, bakın bunun altını çiziyorum. Global olarak Amerika'nın istemediği şekilde bazı ülkeler, belki de örgütler fonlanıyorlar mı? Kısacası yasa dışı faaliyetler yapılıyor mu?
Amerikan ordusu artık bunları görmek, öğrenmek istiyor dostlar. Ben ordu diyorum ama siz hani hükümet, global anlamda düşünebilirsiniz. Bunun için de sözün özü tüm kripto para transferlerini sıkı sıkıya takip etmek istiyorlar. Mesela sen arkadaşına Bitcoin yolluyorsan bundan Amerika'nın, Amerikan ordusunun haberi olmasını istiyorlar. Bizim bilmemiz gerekiyor diyorlar ve olayın da nereye gideceğini size şimdiden tane tane açıklayacağım dostlar. Bakın bu işten %99 hatta %100 Trump'ın haberi vardır ve muhtemelen onay vermiştir dostlar ki biliyorsunuz Trump'ın 2 sene önce Bitcoin'in bitirilmesi üzerine talimat verdiği de geçenlerde yeni çıkan bir kitapta da ifşa olmuştu. Dolayısıyla bir, bakın kripto paralar artık siyaset içerisinde daha çok konuşulabilirler. 2, gizlilik odaklı, yani Amerika'nın takip etmek isteyip de takibine izin vermeyen bu Dash, Monero veya işte Zcash, Verge, Komodo gibi coinler Amerikan ordusu bu işi daha da çok büyüttüğünde çok büyük sorun yaşayabilirler. Tabii ben burada alın veya satın diyemem dostlar ama bu coinlerde, bu altcoin'lerde yatırım yaptıysanız gözünüz gerçekten bu haberlerde de olsun. Bu altcoin'ler Amerika'nın kripto para regülasyonunu geçemeyebilirler. Bu da uzun vadede belki de onlara düşüş yaşatabilir. 3. Bu iş burada kalmaz abi. Bakın az sonra çok yüksek ihtimalle karşımıza çıkacak olayları ben şimdiden sizlere söyleyeceğim. Ancak bakın abi, Amerikan ordusu buralarda bir şeyler bulursa işe FBI ve CIA de girebilir. Hatta belki de girmiştir bile. Şimdi karşımıza çıkacak, büyük ihtimal çıkacak ve Bitcoin ve altcoin'lerin fiyatını da çok çok önemli şekilde etkileyebilecek olaylara bakalım. Uluslararası para transferi Swift'i biliyorsunuz değil mi? Bu Swift'te Amerika'nın mutlak bir gücü var dostlar. Yani istediği zaman istediği ülkeyi o finansal ekosistemden atabiliyor. İran örneğinde görüyoruz mesela. Swift'le dolar transfer ediyorsanız zaten Amerika'da olmasanız bile sizin paranız önce Amerika'daki bir bankaya ulaşıyor, kayda giriyor, ondan sonra da karşı hesaba ulaşıyor dostlar. Eğer transfer edenle transferi alacak kişilerden biri Amerika'nın sakıncalı kişiler listesinde yer alıyorsa Amerika o paraya sorgusuz sualsiz el koyuyor. Hatta Ekşi Sözlük'te şu başlığı da bir hatırlatmak isterim size. Bir kişi Ankara'dan İran'a para transfer yaparken Amerikan Hazine Bakanlığı araya girip İran'a niye para yolluyorsunuz diyerek bu transferi durduruyor dostlar. Şimdi bunları ben size niye anlatıyorum biliyor musunuz abi? Bakın çok dikkatli dinleyin. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hem elinizde cüzdan adresi yoksa kimseyi takip edemiyorsunuz. Bitcoin ekosisteminden bahsediyorum. Fakat cüzdan adresi varsa ve o kişi de o cüzdanı kullanıyorsa o kişiyi en ince ayrıntısına kadar takip edebiliyorsunuz. İşte Bitcoin böyle bir ekosistem. Konu da bu yüzden şuraya geliyor. Madem Amerika Bitcoin'i bitiremiyor değil mi? Yani böyle Mark Zuckerberg gibi birini çağırıp kulağını çekip hadi bakalım yallah diyebileceğim bir şey değil yani Bitcoin. Dolayısıyla madem Amerika Bitcoin'i bitiremiyor, o halde Amerika bütün vatandaşlarının Amerikan borsa hesaplarındaki Bitcoin ve altcoin adreslerini Social Security yani sosyal güvenlik numarasına işler ve tüm vatandaşlarını kripto para transferlerinde takibe alabilir. Ve borsa adresleri dışında başka bir kripto para cüzdanı kullanmak mesela yasaklanabilir abi. Teknik açıdan tabii ki de yasaklayamaz ama yasal açıdan eğer sen Amerika'da resmi faaliyet gösteren bir borsa dışında başka bir cüzdan, başka bir borsa falan kullanıyorsan, tabii ki bunları ben Amerikan vatandaşları için söylüyorum. O cüzdandan Bitcoin transferi yapıyorsan ve bu yaptığın yasal olarak suç tanımına girebilir. İran'a yaptığı gibi mesela bir kripto para ambargosu koyar abi. Ambargoyu delenlere de suç işliyor gözüyle bakar. 2 2 daha 4 dostlar. Hatta Amerika bir adım öteye gidip kendi resmi kripto parasını çıkarır ve ben zaten bunu bu arada en az 2 senedir söylüyorum yani. Bunlar olacak dostlar. Bu gelişmeler yaşanacak. Tüm Bitcoin, altcoin ve kendi kripto para transferlerinden sanki böyle hepsinde madenciymiş gibi kendi cukkasını alabilir. Buna da kripto para vergisi diyebilir abi. Döner der ki borsalara, bundan sonra kullanıcıların transfer ücretlerinin %20'sini bana vereceksin der. Olur mu sana yepyeni böyle çiçeğe vurduğunda bir kripto para vergisi dostlar. Neyse. Durum böyle olunca borsalar ve kripto paralar zaten regüle olurlar dostlar. Yani yasal düzenlemeye artık girmiş olurlar. Bunlar olacak, muhtemelen olacak ama bakın abi size söyleyeyim. Geçen haftalarda ortaya çıkan Pentagon'daki Bitcoin haberleri, savaş oyunları, Amerikan Hazine Bakanlığı'nın regülasyon sinyalleri ve tüm bunların üzerine şimdi gelen Amerikan ordusunun tüm kripto paraları takip etmek için hamle yapması bence yaşanacakların göstergesi. Ha ne zaman olacak derseniz de abi bakın ne kadar çok para Bitcoin ve altcoin'lere akar, işte o gün düğmeye basarlar. Ben size söyleyeyim abi. Hani o boğa dediğimiz yükseliş sezonu var ya, bunu biz biliyorsunuz çok istiyoruz. İşte 2017'deki gibi bütün altcoin'ler, bütün ne bileyim Bitcoin hepsi yükselsin istiyoruz. Herkes aynen çok para kazansın istiyoruz. 2017 yılında olduğu gibi. Tabii ki de hani çok para kazancı çok para kaybetmeyi de beraberine getirebilir ama bunların olması dostlar işte bu tarz sonuçları da doğurabilir. Bazen düşünüyorum ya, acaba o hani tüm zamanların en büyük boğası 2017 yılındaki o büyük yükselişi de katlayan bir boğa sezonu acaba hiç mi gelmese? Yani çünkü bunlar olacağına, bu demin anlattığım şeyler olacağına piyasa tamam büyüyecek, taze para girecek, herkes için belki de kısa vadede iyi olacak ama bir de düşünün abi, lütfen düşünmenizi istiyorum. Bu demin anlattıklarımla uğraşacaksın bir de. Gerçi regülasyonların gelmesi evet çoğu açıdan iyi bir şey ama bakalım göreceğiz. Zaten şunu da söyleyeyim abi, market cap var ya hani tüm kripto paraların piyasa değeri. Bu 2 trilyon doların üzerine çıksın, sen o zaman gör şamatayı, sen o zaman gör eğlenceyi. 85 trilyon dolarlık hisse senedi piyasasından bir önceki videoda anlattım abi. İzlemediyseniz dönün izleyin. Tam 1 katrilyon dolarlık türev piyasasından Bitcoin ve altcoin'lere bu iki piyasadan para akmaya başlasın. Sen o zaman gör abi şamatayı, sen o zaman gör eğlenceyi. Bu arada şunu da söyleyeyim hazır yeri gelmişken, kripto paraların hisse senedi piyasasından da çok çok önemli bir farkı var. Siz aldığınız mesela Türk Hava Yolları hisse senedini veya Nasdaq'ten aldığınız Boeing hissesini para gibi transfer etmiyorsunuz. Yani para gibi kullanmıyorsunuz. Bir yere ben bunu işte transfer edeyim, bununla bir ödeme yapayım, öyle bir olay yok dostlar. Ama Bitcoin ve altcoin'lerde durum böyle değil. Şimdi isterseniz jet hızıyla devam edip önce Bitcoin alalım mı, aldıysak satalım mı gibi sorulara yatırım tavsiyesi vermeden cevap vereceğimiz kendi fikirlerimi paylaşacağım teknik analize geçelim. Sonrasında da Ethereum, Ripple XRP, VeChain gibi böyle veya Chainlink gibi piyasadaki istisnasız Tüm altcoin'ler için izleyebileceğiniz altcoin market cap analizine de geçeceğiz. Bu arada bu videoya özel teknik analizi de Overbit üzerinden yapıyorum. Detaylarına sonra değiniriz ama Overbit'in de linki bu videonun açıklama kısmında var. Göz atmak, bilgi almak isterseniz oradan da tıklayıp bakabilirsiniz. Şimdi Bitcoin'de ilk söyleyeceğim şey önemli bir şey, diyeceğim ki abi bir Golden Cross, yani 50 günlük hareketli ortalamanın 200 günlük hareketli ortalamayı şöyle yukarı doğru ezip geçmeye hazırlanma olayı var dostlar. Bu da her zaman olmasa da genelde yükseliş öncesi olabiliyor. Yani bir yükseliş sinyali olabilir. Haziran başından beri de biliyorsunuz bir alçalan takozu içerisinde şöyle gidiyoruz. Bu takozun da dönüşü genelde güzel olabiliyor, yükseliş olabiliyor. 9100 bölgesini Bitcoin artık son zamanlarda gördüğümüz üzere güzel bir destek noktası yaptı. Eğer 9100 sonrası 9000 kırılırsa paldır küldür bir düşüş olabilir ama şu anki resimde buradan güç alıp Bitcoin'in takozun direnç bölgesi olan 9350'yi aşmamasında gerçekten teknik olarak hiçbir neden yok. RSI 4 saatlikte ortalarda geziyor. Hani o çok yükseklerde olsa belki diyeceğim ki bakın abi aman geçen dedim ya mesela sonrasında düzeltme gelmişti. RSI çok yükseklerde, buraya dikkat edin, burada kritik bir durum var diyeceğim ama şu an öyle bir durumda yok. Ben bu bölgelerden sert bir kırılma açıkçası bekliyorum. Bunun bir diğer sebebini de soracak olursanız bakın abi son Bitcoin analiz videomda da söyledim. Günlük grafikte 21 Temmuz'a kadar Fibonacci Time Zone indikatörü sert kırılma uyarısı da veriyor. Bu hala geçerli, hep geçerli. Dolayısıyla Eren ben işte uzun vadeli alacağım abi, şimdi yükselir falan neme lazım diyorsanız da buralardan parçalı şekilde alabilirsiniz. Yani uzun vadeli için söylüyorum. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değil ama böyle löp diye tek seferde gidip almak genelde yeni başlayanların yaptığı bir hata oluyor. Ondan sonra da biliyorsunuz aldım düştü, sattım yükseldi muhabbetleri oluyor. Bunlar olmasın diye genelde parçalı almak bir tık daha mantıklı olabiliyor ama tabii ki de siz bilirsiniz. Kısa vadeli de yani bugün aldım yarın satacağım, sabah aldım akşam satacağım gibi böyle bu tarz stratejiyle para kazanmak isteyenler de ister bu güç toplama akümülasyon döneminin geçmesini ve Bitcoin'in tekrar böyle eskisi gibi hacimlenmesini, hareketlenmesini bekleyebilirler. Ve bu arada beklerken de 9100 kırılırsa daha da bekleyip takozun destek bölgesi olan 8700, hadi 8750 diyelim, oralara böyle isterlerse alım girebilirler dostlar ama yukarı yönlü bir harekette de bence almak için, bakın almak için 9350 ve sonrasında da 9500 direncinin çatır çatır kırılması gerekiyor abi. Ondan sonra da bu arada ben alım yaparım ama çok da ısrarcı olmam. Yani şu enerjide, şu harekette Bitcoin'e iyi yönden bakacak olursak sanki böyle dili olsa da konuşsa diyecek ki Bitcoin bize benim maksimum gidebileceğim seviye 10.100 direnci dostlar. Gerçekten şu anki tabloda böyle bir durum var. Her şey şu dinlenme, akümülasyon döneminin bitmesiyle başlayacak. Sonuç olarak bakın bir dar alanda kısa paslaşma yapmaya, yani desteğe yakın alıp dirence yakın satmaya bence devam. 2. Kârı cebe atmaya da devam. Ama şuradan duydum Bitcoin 15.000 dolar olacakmış. İşte yaz geçsin kışın 20.000 dolar olacakmış tarzı söylemlere bence kapılmayın dostlar. Kısa vade için kapılmayın. Bunu üzülmeyin diye söylüyorum. Desteğe yakın alıp dirence yakın satmak şu an en mantıklısı ama bunda bile bir risk var. Bakın uyarıyorum sizi. Biliyorsunuz Destekler de dirençler de kırılmak için dostlar. Şimdi isterseniz tüm altcoin'ler için size bir fikir verebilecek altcoin market cap analizine de şöyle bir geçelim. Tüm altcoin'lerin şu an market cap'in değeri 97 milyar dolar. Yani şu an neredeyse her biri Fibonacci'den doğan bir dirençle boğuşuyor ve hem de tekrar yükselen takozun içerisine girip o başladığı, hani o geçenlerde başladığı yükselişe tekrar kaldığı yerden devam etmek istiyor. RSI da bu arada 60'ın üzerinde ve bir düzeltmesini yapabilir. Bunu da söyleyeyim. Çift taraflı bir direnç olduğu için ben şahsen altcoin almadıysam burada bir beklerim. Yani bakalım bu direnci kırabilecek mi? Yoksa kıramayıp tekrar kafasına vurup indirecekler mi dostlar? Çünkü yine söylüyorum abi, bakın iki tane, bakın bir değil iki tane direnç var, peş peşe var ve şu an tüm altcoin'ler bu birinci direnci kırmaya çalışıyor. 50 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamalar fena değil. Bunlar güzel ama yine de yetmez. Dediğim gibi almadıysam buralarda bir beklerim. Pusuya yatarım. Aldıysam da dirençlere bir bakarım. Yani piyasanın durumu da malum abi. Trendlerle, piyasayla da çok da inatlaşmadan karımı da alır çıkarım abi. Fakat kardaysam da değilsem de bir şeyi kesinlikle ihmal etmem. O da stop loss dediğimiz zararı durdur fonksiyonunu mutlaka kullanırım ve bu dirençler kırılırsa da aynı şekilde stop loss'umu da kademeli olarak artırırım. Diyerek dostlar bu videoda bir de sizinle Antares'ten de yatırım tavsiyesi katiyen vermeden çok kısaca bahsedeceğim. Aktif ve pasif yatırım ortaklığı programı olduğunu söyleyen Antares'te bakın bir Binar Profit Team, Sinerji Profit Team ve Token Profit Team diye profiller var. Verdikleri bilgiye göre de çeşitli şirketlere aslında yatırım yapmış oluyorsunuz ve bu şirketler seçilirken de 138 tane doğrulama paritesinden geçtiğini söylüyorlar. Geçebilen şirketlerine yatırım paketlerini satıyorlar aslında ve oturup denemedim ama bizzat verdikleri bilgiye göre tüm fonlar Largo sigortadan sigortalı olduğunu da söylüyorlar. Sonuç olarak aktif veya pasif gelir imkanı sunduğunu ve 5 yıllık plan yaptıklarını ifade ediyorlar. Tabii ki de dikkatli olmakta da mutlaka fayda var. Kaybetseniz bile üzülmeyeceğiniz rakamlarla denemek isterseniz tabii ki de deneyebilirsiniz. Sonrasını siz bilirsiniz. Linkini de bu videonun açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz dediğim gibi oradan bakıp bilgi alabilirsiniz. Ve dostlar bu videoyla başlattığımız yepyeni Ledger çekilişine de katılmak isterseniz ve bana tabii ki de yepyeni videolar için de güzel bir destek vermek isterseniz hemen aşağıda bakın, hemen aşağıda bir Ledger linki var. Yeni bir form var. Bir önceki çekilişi biz söyledim, yine söylüyorum, 2 gün önce falan bitirdik. 2-3 gün önce bitirdik. Bu yeni çekilişe katılmak istiyorsanız bu formu tekrar doldurmanız gerekiyor ve bunu yapıp kanalıma abone olabilir, zile dokunabilir, videolarımı beğenip yorumlarınızı da bol bol yazabilirsiniz. Fikirlerinizi de bekliyorum. Görüşürüz. Bam bam.